Bu soğuk kış gününde nereye bu yolculuk dede? Sakın bana bu oyundan sıkıldım deme. Sen benim ilk oyun arkadaşım. Sen benim bütün çocukluk anılarımsın. Ben daha büyümedim ki, bırakma bu oyun yarım kalmasın. Çınar derler ya hani, şimdi anladım o çınarın gölgesinin güvenini. Varlığın yeter sözünün anlamını yeni kavradım. Bütün hayatımı bana Kuzune soba başında anlattığın anıları hatırlamakla mı geçireceğim şimdi? Ne zorluklar yaşadığını ama hep gülümseyerek hayata meydan okuduğunu mu düşüneyim en zor anlarımda? Öksüz kalıp kardeşlerine kol kanat gerdiğin mi gelsin aklıma ailemden birine kızdığımda? O heybetli taştan evleri ince ince inşa ettiğin mi yoksa gurbette para kazanmak için çektiğin çileleri mi hatırlayayım oturduğum yerde kazandığım paranın kıymetini unutunca? Çektiğin evlat özlemleri mi, anneni, babanı daha çocukken uğurladığın mı gelsin gurbette aklıma? Yalnız kaldık dedem. Yalnız kaldık onca kalabalık arasında. İnsanlar senin gibi bakamıyor hayata. Kaçırmışlar hayatın esprisini. Yitirmişler kalplerindeki sevgiyi. Ne kıymet bilen var, ne şükreden. Ne güldüren var artık, ne de gülümseyen. Çık gel desem bencillik mi olur acaba? Nihayetinde yeni kavuştun annene, babana, yaradana. Uğurlar olsun yeşil gözlüm, cennette kavuşmak umuduyla, kavuşmak umuduyla, kavuşmak umuduyla.